En büyük güç diyor, en büyük kuvvet diyor. Hatırladınız mı İhlas'ta? İhlastır. Yani ihlas ne demek? İmanı hakim kılmak. Duygularına imanı hakim kılmak. İhlas bu. Duygular neydi? Enerjiydi. En büyük güç, gücü elinde tutabilmektir. Kontrolsüz güç, güç değildir. Tahriptir. Çok acayip. Ve adamın içine bile girersin yani. Enfus alemine hakim olup yönetebilen lider karşı tarafın da kontrolünü ele geçirir. Bu nedenle ruhsal lider kendi duygularında güçlü kontrollere, kontrollere sahip kişilerdir. Yani ruhsal liderler var ya, ustad gibi. Ki nasıl lider olabilmişler yani? Hakikaten mektep okumamış, okul okumamış, profesörler kitabını okuyor. İlkokul okumamışın kitabı oku, profesör kitap okur mu? Yani profesör iddia, ideoloji sahibi yapar mı? Yani bu kitapla ideoloji sahibi olur mu? İlkokul okumamış bir insanın. Peygamber de öyle. Ve evliyalar böyle, asfiyalar böyle. O yolu takip eden müntesipleri, takipçileri böyle. Ne kadar kendilerine hakim olurlarsa o kadar insanlar üzerine hakimiyetleri olur. İşte Geylani. İşte ruhsal lider kendi duygularına hakim lider demektir. Kendi duygularını kontrol edebilen demektir. Ruhsal liderlerde karşı tarafı ikna gücü de ortaya çıkar. Şunu açalım. Bak, ruhsal lider karşı tarafı ikna gücü ortaya çıkar. İkna gücü çok güçlü olur. Ru- ruhsal liderlerde. İkna gücü. Ya nasıl yaptı? Vallahi yani hani derler halk arasında. Vallahi bu adam sarmadı beni ya. Ulan gözü en gerek yılanı gibi sokuyor beni ya. Veya ulan bu adam bana çok güven verdi ya. Vallahi ben etkilendim bu adamdan ya. Mesela bir tanesini anlatıyorlar daha yeni getireceklermiş. Abi diyor bir yere şey e, şey gittik. E, otomotiv şube bayı açıyormuş. Sahibi ya. Bir dağları gezeyim demiş. Aktepe, Hatay. Aktepe'de ya orada bayı açacakmış. Bu adamı getirecekler buraya.
Ha, dinle alakası yok. Dağları gezeyim yani. O şehirde adamlar, adamların vazife verdi. Tam buraya kurun. Dağları jiple dolaş. Dolaşırken bir çoban namaz kılıyor. Ona denk gelmiş. Ya demiş, burada tek dolaşıyorum, arabayı çekmiş. Arabada bir sürü de şey var, meyve, yemek var. Ulan çoban da bilmez beni. Ama samimi bir sohbet edelim, değişiklik olsun. Yanına onun için gittim diyor meyvelerle. Beraber yiyelim bu adam. Ama bir namaz kılmış, bir o da seyrediyor. O da namaz, namazdaymış. Adam çobanı ağlıyormuş namazda. Ama farkında değil bu adam. He? Çoban ağlıyormuş. Sonra demiş ki, e, ne demiş? Bittikten sonra o kadar etkilenmiş ki bu. O kadar etkilenmiş ki o hali dine dönüşüne meyil başlamış. Tamam demiş, ben İstanbul'a gidince ilk işim namaza başlamak. Hiçbir şey dememiş ha.
Yani üstad ya biz efalimizle teşhis
Efalimizle İslamiyet'e geçti.
ya görür görmez hemen.
Öyle etkilenmiş. Onun için çok konuşmak, öyle becermek, ağzı laf etmek esas o değil. Kendine hakim oldun mu, işten çıkıyor o cümleler, karşıki tarafa tesir ediyor. Ha, herkes mi tesir altına? Hayır. Liyakat olmayan olmaz. Resulullah'ın karşısına direnen Ebu Cehil de vardı. Blok olmuş adam. Bu kişilerin yaptıkları en önemli davranış sak, sakın, sakin ve olumlu duygularıyla e, olumlu duygularıyla karşılarındaki karşılarındaki insanların iç dünyalarını etkiler, etkilemeleridir. Sakin duruşlarıyla böyle yoğunlaşırlar böyle. Hiçbir şey demezler. Bunlar halk arasına ne derler tasavvufta? Fiz. Hiçbir şey demezler böyle. Ya Allah Allah ya. Başlar ağlamaya, başlar namaz kılmaya. Başka, bırakın ama kötülükleri. Veya göz göze bakar. Etkilenir. Niye? Atma var. Tabi temelde Allah nasip edecek de. Bu güçlü kişilerin limbik sistemi, yani kendi duygularını kullanarak, limbik ne demek? Kendi duygularını kullanarak, yöneterek, yani terbiye ederek karşı karşı tarafın da duygularını duygularına hakim olup yönete, yönetebilme yönüdür limbik sistemi.
Limbik sistemi neymiş? Anladınız mı? Limbik sistemi kendi duygularına, bir de okuyorum. Bak. Kendi duygularını kullanarak bir, yöneterek iki, terbiye ederek üç, karşı tarafın da duygularına hakim olup yönetebilme yönüdür limbik sistemi, gücüdür. Karşı tarafın limbik sistemini, duygularının yönetim, yönetim sinir sistemini kendine uyumlu, e, buna şeyde tıpta senkron çalıştırırlar. Yoğun baskı altında bile iyimser ve saki, sakin kalabilen bu insanlar dürtülerini denetim altında alarak güven, huzur ve adalet ortamı oluşturabilirler. Ne yapar biliyor musun? Kendi limbik sistemine hakim mi? Hakim. Karşı tarafın da limbik sistemini bloke eder. Yani duygularını kontrol eder. Onu nasıl diyelim? Şimdiki tabirle e, virüs bilgisayarına girer çökertir. Veya Tenviva mıydır bu? Uzaktan e, benim bilgisayarı yapıyorlar.
Hmm.
Al- Almanya'da çok acayip. Almanya'da şimdi aç bir tane şeyini. Almanya'dan arkadaşım e, şeyci program bir arkadaşım var. Program. Tenvi, Tenviva mı? Tenviya mıdır? Bir sistem var.
He, öyle öyle abi sen.
He. Söylüyorum, ona giriyorum. I D numarası var, şifre var, veriyorum. Almanya'dan benim masa üstündeki bilgisayara giriyor. Seyrediyorum. Adam tamir ediyor bilgisayarı. Program yüklüyor. Hataları düzeltiyor. Hataları düzeltiyor. Kapıyı şey yap. O hataları düzeltiyor. Oradan. Çok acayip. Bak oradan. Peki bir insan beynini çalıştırarak Almanya'dan Türkiye'deki bir bilgisayara girip bilgisayarda işlem yapabilirse Allah aşkına on on beş sene okuyan bir adam bunu yaparsa kırk elli sene maneviyatta çalışan bir evliya, bir kul girip de karşı tarafı niçin etkileyemesin bilgisayarını?
Niçin giremezsin? E buraya yapmıyor. Abi Almanya'dan buraya. E buradan da oraya. Aha işte. Te, bak sisteme bak. Limbik sistemi. Ya Rabbi. Canlandırıyor. Can, birisini dua edeceksen kuru kuru etme. Getir onu. Getir onu. Çok önemli o. Neredeki? O Almanya'daki o kardeşim. Ya Rabbi. Merhamet et. Allah'ım maddi ve manevi sıkıntılarını bertaraf eyle. Bak, niçin yavaş yapıyorum? O bak hayalimde o canlandı, o şekli geldi. Bu Tenviva denilen bilgisayardaki Tenviva mıdır? Ne bir program adı işte. Almanya'dan benim bilgisayarıma girme bu imkanı insanlardaki bu istidattan kaynaklanıyor. Onu madde, maddeye dönüştürmüşler. Ha, buradan oraya tesir etmek ayrı. Uzaktan da tesir ediyorsun. Bak o şifresini alıyorsun ya, I D numarası şifresiyle adama giriyorsun. Şey bilgisayara giriyorsun. Ha, hayal ettim I D numarası. Onun bendeki karşılığı var. Merhamet, acıma. Kardeşim, dava arkadaşım. O da şifresi bendeki. Hayalen geldi I D numarası. Ona karşı benim hassasiyetim Allah'ım. Şifre. Girdim şifresine. Hayal değil. Gücüm kadar tesir altına alırım onu. O da bilmez. Allah Allah ulan bir huzur geldi ya.
Üstad ona ne diyor? Hissi kalbe vuku diyor abi.
Haysi kalbel vuku. Mehmet bugün kafan çalışıyor felaket ha. Çok güzel vallahi. Aferin. Çok doğru. Hissi kalbel vuku. Onun bir parçası ama.
Biraz daha ilerisi zaten evliyanın kerameti oluyor.
E, kerameti bunun biraz ilerisi ya. Böyle. Evliyalık, keramet nedir biliyor musun? Karşıkinin duygusunu değiştirmektir. Girdin duygusunu, duygusunu değiştiriyorsun ya. Şifresini değiştiriyorsun. Aa, öyle hissetmiyor işte. Dua budur bu. Dua kendine hakim olan, kendini yönetebilen, tamam, kendini tanıyan, tanımlayabilen, hakim ol, şey eğitebilen, kendini eğiten, duygularına hakim olan, duygularını kontrol etmiş, at gibi, fil gibi hakim. İstediği adama eğer Allah da nasip etmişse, o adamda nasip varsa girer ona, Ya Rabbi şu bacımıza, şu kardeşime, evladıma, şuna Allah. Ama getir onu. İdesini getir, şifresini de getir.
Yoğunlaşmaktır. Dua yoğunlaşmaktır zaten. Duada hiçbir şey anlamıyorsun ki. Ne kendini görüyorsun bak. Elimi görmüyorum, kafamı görmüyorum. Bak şu anda gözüm kapalı. Hiçbir şey yok. Boşluktayım, inanın bana bak. Şu anda o hakim olunca dua ediyorsun işte. Yoğunlaşmak. Bunun adı da ihlas deniliyor. Yani ihlas, dini kendine hakim kılmak. Yani duygularına hakim olmak biyolojik tabiriyle. İhlaslı olmak, bir duygularına hakim olmak. Çok ilginç. Duanın gördün mü sırrını? Aynı zamanda dua ederken kendi limbik sistemi dediğine, o duyguların merkezine hakimiyetin artıyor. Onun için kimse dua edemiyor yani. Namaz kılıyor ama dua yapamaz. Yapamıyor. Nasıl yapamıyor? Bak dualara bak şimdi. Dua çeşitlerine. Dua ediyor. Bitmiş ya. Bu ne pisi duası? Amin. Bu dua mı olur? Dua eden adamın eli ayağı da düzgün olur. Canlı olur ve bloku olmuştur ya. Omuz seviyesindedir. Omuz genişliği kadardır. Yani acayip bir şey. Ne dedin? Ezberlemiş bir şey. Ne olacak ki? Yaptırmıyor adam. Adam yaptırmıyor. Limbik sistemine, duyguların komut merkezine hakim değil. Hakim değil. Namaz adet nevi gibi olmuş. İbadetin ruhu duadır. Dua en düşüğü budur. E dua en düşüğü budur. <coughs> Yeri geldikçe bak neler izah ediliyor. İhlas, hakim olmak, insiba, inikas. İşte yoğunlaşıyoruz ya derste. <coughs> Yoğun baskı altında bile olsa bu insan, limbik yani duygu kontrol merkezine hakim olan bir insan, duyguları merkezi, yani sinir merkezi, hakim olan bir insan, En kötü ve karamsar ortamda bile Bediüzzaman gibi iyimser, sakin, sakın, e, sakı, sakin, iyi değil mi? Sakin kalabilen bu insanlar dürtülerini denetim altına alarak güven verirler etrafa. Güven, huzur verirler, adalet ortamı oluşturabilirler. Bütün bu özellikler enfüsüne hakim olan, öz denetimi olan liderlerde mevcuttur. En kötü ortamda bile bunlar güven oluştururlar, ortama huzur getirirler, adalet getirirler, ümit yayarlar. Yeisle hiç işleri yoktur. Karamsarlık çizmezler hiç. Huzur getirirler, adalet getirirler. Ortamın en gergin olduğu bile halde farklı bir yorum getirerek, farklı bir bakış tarzı insanlara takarak gözlük gibi olayı farklı yorumlamasına vesile olurlar. Bunlar manevi liderlerdir. Yani dava adamının özelliğidir. Dava adamı. Dava adamı birincisi kendisini tanır ve tanımlar. İki, kendisine hakim olur. Yönetir. Onu okuyoruz. İkinci maddeyi okuyoruz. İki bitince üçü yarın okuyacağız. Ama bitmedi iki. Limbik rezonans başaran ruhsal zekalı lider olumlu dalga beyindeki iyimserlik, şefkat, ümit gibi duygularını yayarlar. Peki bunlar bu duygularına hakim olan insanı e, görürsek nasıl anlarız? Yani hangi adamdır böyle bir adam? Nasıl bir abla, abladır veya abla, abimizdir, ablamızdır? Kim yani nasıl anlarız bunu? Bunun alameti yok mu? Evet. Bu limbik sistemine yani kendi denetimine hakim olan manevi liderler şöyle anlaşılır. Yanlarına gittiğiniz zaman sizde olumlu duygular gelişir. İyimserlik olur. E, kendinizi orada güvende hissedersiniz. Ondan şefkatle, şefkat elektriğini alırsınız. Sahiplenilirsiniz. Ondan hep ümit duyarsınız. Ümit. Kesinlikle ümitsizlik yoktur onlarda. Yanlarına gittiğiniz zaman bak sıcak sıcaklık hissedersiniz. İyimserlik hissedersiniz. İyimserlik bir ortam, ortam oluşur. Şefkatli bir ortam görürsünüz. Sıcak bir şefkat ortamı. Ümitli olursunuz çıktığınız zaman. Canlı olursunuz. Bunlar kendilerine hakim insanlardır. Kesinlikle manevi liderlerdir. iki iki dörttür bu.
Mesela savaşın en çetin dönemlerinde bile diyor Hazreti Ali radıyallahu anh, biz Resulullah'ın arkasına saklanırdık. Allah'ın aslanı Resulullah'ın arkasına siper gibi saklanıyor. Ne kadar şiddetlenmiş? Resulullah böyle. Her şeyde öyle. İşte o derecesine göre asrın imamları ve onun takipçileri kendilerine kendilerini tanır ve tanımlamış, kendisine hakim, duyguları kontrol edebilmiş bir insanın yanına gittiğiniz zaman iyimserlik hava görürsünüz, sahiplenilirsiniz, öyle hissedersiniz, sahiplenilir. Sana sahiplenir. Çünkü limanına girdiğin zaman fırtına var dışarıda. Bu insanın limanı var. Limanında e, bekliyor, gemileri girecek onun. Liman onun için yapmış. Giren gemileri hiçbir zaman dışarıya göndermez. Mahrumiyet kapısı yoktur. Ümitsizlik kapısı yoktur orada. Yeis olmaz o limanda. Sen orada, bir söylüyorum, fiili söylüyorum. Orada gittiğiniz zaman veya gördüğün zaman o kişiyi, dalga boyu iyimserlik hissedersin, şefkat hissedersin, ümit hissedersin, sahiplenilirdiğini, ben sahipsiz değilim, beni sahiplenmiş hissedersin, hissettirir sana. Derece derecedir.